Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım, inşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Bu hafta önemli bir hafta. Hangi hafta önemli değil ki? Bu coğrafyada yaşayınca her gün ister istemez önemli oluyor. Ama bu hafta gerçekten önemli çünkü iki tane çatı gökyüzü olayı var. Bunlardan bir tanesi Akrep Burcu'nda meydana gelecek olan yeni ay olacak. 9 derece Akrep'te Cuma günü meydana gelecek ama hafta başı itibariyle biz bunların etkilerini almaya başlayacağız. 10 Kasım'a kadar da etkili olacak. Akrep Burcu'nda meydana gelecek olan yeni ay ile ilgili bireysel hayatlarımızda ne gibi etkileri olabilir, neler yapabiliriz, nelerden uzak durmamız gerekiyor. Bunları detaylı bir şekilde anlattım. Ayrıca dünyada neler olabilir ve ülkemizde neler olabilir? Kanalda yayında Akrep Burcu'ndaki yeni ay videosu arkadaşlar. Ayrıca bu hafta gökyüzünde bir de Mars ve Plüton Yengeç ve Oğlak aksında ve 29 derecede karşı karşıya gelecekler. Hoş, Mars ve Plüton'un karşı karşıya gelme hali aslında yeni bir hikaye değil. Son bir aydır aslında bu ikilinin tetiklenmeleriyle yaşıyoruz. İşte ilki 2 Ekim'de Terazi burcunda gerçekleşen tutulmayla bir T kare açı kalıbı olarak Mars, Plüto, Güneş, Ay olarak karşımıza çıktı. Akabinde Koç burcundaki dolunayda büyük kare dediğimiz bir formla tetiklendi. Şimdi Akrep yeni ayıyla tam bir karşı karşıya 29 derecede karşı karşıya gelecekler. Özellikle 29 dereceyi bastırıyorum. Çünkü 29 dereceler sevgili arkadaşlar analitik derecelerdir. Analitik dereceler bir burcun son 27, 28, 29 dereceleri demektir. Çünkü bu dereceleri astrolojik anlamda asaleten gökyüzünün iki kötücülü olan Mars ve Satürn yönetir. O yüzden buralara gezegenler düşüp bir de açı yaptığı zaman çok da böyle tatlı etkileri ortaya çıkmaz. Hele bir de Mars ve Plüton gibi sarsıcı, travmatize edici ve gücü yüksek olan gezegenler karşı karşıya gelip bu derecelerde yer aldığında ister istemez işin rengi çok daha fazla koyulaşıyor. Şimdi 2 Ekim'den hemen önce biliyorsunuz ki işte İsrail, İran, Lübnan konusu dünyada çalkalanmaya başladı. Tam bir Mars-Plüto karşıtı. Çünkü Mars Yengeç'te, Plüton Oğlak'ta. Bu ikilinin zaten karşı karşıya gelmesi aslında benzinle çakmak gibidir. Hani böyle her an böyle patlamaya hazır bir durumun olması, sarsıcı durumlar, işte yangınlar, travmatize edici bir takım olaylar olabileceğini gösteriyor. Özellikle Mars'ın Yengeç'teki seyahati, Yengeç çok fazla güvenlikle alakalıdır ve güvenliği zedeleyici durumların ondan sonra ortaya çıkışını sembolize eder genelde. Plüton da Oğlak'ta böyle kalıplaşmış ve gelenekselleşmiş bir takım yapıları yıkmak için aslında uğraşır orada da. Mars-Plüto karşıtlığını biz ilk Bu tutulmayla bu şekilde yaşadık. Sonrasında bir Koç dolunayı meydana geldi ve biz bu Koç dolunayı zamanı içerisinde ise çok da uzak değil, çok yakın bir zaman içerisinde bu geçtiğimiz hafta hem de hain teröristlerin ülkenin göbeğinde, ülkenin başkentinde Ankara'da iğrenç terör saldırısı yüzünden gencecik mühendislerimiz TUSAŞ'ta biliyorsunuz ki şehit oldu. Ve ülkece yasa boğulduk arkadaşlar bu hain terör saldırısının hemen sonrasında. Çok üzücü, çok travmatize edici bir olay meydana geldi. Hem Koç dolunayı hem de bu Mars-Plüto büyük kareyle tetiklenmesi en nihayetinde bir saldırı, Mars-Plüto patlama, Mars-Plüto. Keşke sembol bu şekilde çalışmasaydı ve bu kadar üzülmeseydik ülkece. Şimdi bu hafta Akrep yeni ayıyla bu Mars-Plüto karşıtlığı 29 Eylül tekrar tetiklenecek. Bu demek değil ki illa yine bir şey olacak. Olmaya da bilir. Hani semboller bu şekilde de çalışmış olabilir. Etki böyle de çıkmış olabilir. Ama yine de hani teyakkuzu elden bırakmamakta, kendi bireysel hayatlarımızda en azından bu Mars-Plüto karşıtlığında eminim ki sizler de son bir aydır, son 25 gündür hayatlarınızda daha az tahammüllü, daha tepkili, daha sinirli, daha agresif, daha az ilişkileri yönetmeye çalıştığınız, evde ve iş yerinde aradaki dengeyi kurarken çok zorlandığınız, zaman zaman öfkelendiğiniz, öfkenin bazen ister istemez ya evde ya da iş yerinde yıkıcı taraflarının ortaya çıktığı dönemler yaşamışsınızdır tahminimce. Dediğim gibi bu son kez tetiklenecek. Yengeç Oğlak aksında son kez tetiklenecek. Çünkü sonrasında Aralık sonu Ocak başı Aslan Kova aksında tetiklenecek karşı olarak. Bir de Nisan ortasında tetiklenecek Mars Plüto karşıtlığı. Ama işte bu hafta biraz evdeki ilişkiler, iş hayatı birazcık daha dikkatli olmalı. Öfkemize sahip çıkmalı. Köprüleri yıkmamalı. Birazcık daha sakin bir tondan, sakin bir yerden aslında hareket etmemizde fayda olduğunu düşünüyorum. Artık son kez çünkü karşı karşıya gelecekler. Umarım travmatize edici, üzücü, yaralayıcı, güvenlik duygumuzu zedeleyici, korkutucu herhangi bir olay bu hafta yaşanmaz sevgili arkadaşlar. Şimdi haftaya başlarken bir de gökyüzünde Mars-Neptün üçgeniyle başlayacağız. Bu da aslında bireysel hayatlarımızda hayallerimiz için harekete geçmek, hayalini kurduğumuz bir şey için organize olmak, harekete geçmek için tatlı, spora başlamak için tatlı, işte havuza gitmek, yüzmeye başlamak, yüzme öğrenmek için tatlı, iyi etkiler olduğunu söyleyebilirim.
Ve bir de tabii ki Mars-Neptün üçgenleri biraz hafta boyunca diyelim ki bir yerlerde bir yerlerde bir adaletsizlik var. İşte bir arkadaşınız haksızlığa uğruyor. Karşı durmanız gereken durumlar var. İşte Mars-Neptün üçgeni biraz bu karşı durmamız gereken noktalarda rahatlıkla durabileceğimizi açıkçası gösteriyor. Hafta ortası bir Merkür-Uranüs karşıtlığı takip edecek. Merkür-Uranüs karşıtlığı çarşamba günü özellikle etkin olmaya başlayacak. Biraz ağzımızdan çıkana dikkat. Özgür düşünceler, acayip böyle cin fikirler aklımıza gelebilir. Biraz bunları not alın sağa sola, kenara, oraya buraya sevgili arkadaşlar. Bu Merkür-Uranüs karşıtlığına gelen fikirler çok böyle sınırları çok zorlayıcı, sınırları aşıcı olabilir çünkü. Özgür ifade etmek isteyeceğiz, özgür düşünmek isteyeceğimizi açıkçası gösteriyor. Hafta sonuna doğru geldiğimizde ise Merkür Yay burcuna geçiş yapacak sevgili arkadaşlar. Ve ileri geri hareketi derken 8 Ocak'a kadar yayda seyahat edecek. Evet, yanlış duymadınız. Merkür son kez retro yapacak ama daha var. Aralık gibi yapacak bu retrosunu. O zamana kadar Merkür yayda seyahat edecek sevgili arkadaşlar. Şimdi Merkür yay sürecini, aslında Merkür yayda zararlı pozisyonundadır ama ben yine de Merkür yay sürecini severim. Neden severim biliyor musunuz? Çünkü insanın zihnine umut doldurur. Yeni bir şeyler öğrenmek için güzel bir süreçtir. Yeni bir dil öğrenmek için harikadır. Yeni ülkeler keşfetmek için, yeni yerler görmek için, yeni kültürlerle tanışmak açısından çok tatlıdır Merkür Yay süreci. Ticaret için karar almak, işte ticari zekanın daha fazla çalışmasını getirir. Kelimelerimiz, ifadelerimiz daha coşkun, daha özgün, daha dürüst ve daha dobra olur bu Merkür Yay'dayken ama tabii ki dobralık, dürüstlük tatlı iyidir ama bunun hafif bir kulak memesi kıvamında kalması gerekiyor aslında. Merkür Yay'da ister istemez zaman zaman böyle patavatsızlıklar da gündeme gelebilir. Buna dikkatli olmakta fayda var açıkçası. Hani mesela Merkür Yay'da işte söz sükutsa, aman söz gümüşse sükut altındır durumu olmaz. Merkür Yay konuşur çünkü bıdı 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 konuşmak isteyecektir, ifade etmek isteyecektir. Felsefeler, görüşler, ondan sonra böyle farklı yaşam tecrübelerini dinlemek falan Merkür Yay'dayken oldukça böyle iyi gelir arkadaşlar. Öğrenmeyi çok fazla isteriz, keşfetmeyi isteriz Merkür Yay burcundayken. Hafta sonu birazcık daha önümüzdeki haftanın hafta sonu Venüs-Jüpiter karşıtlığı da etkin olacak. Bu bize birazcık cömertçe para harcamayı getirebilir. Sınırlarımız dahilinde elbette ki. Başka ne getirir Venüs-Jüpiter karşıtlığı?
Gıdayı daha fazla isteriz. Özellikle şekerli gıdaları. Biraz böyle hafta sonu yeme içmenin ucunu, keyfin, huzurun, tatlının huzurunu biraz şeyini, huzur değil onda da ölçüsünü özür dilerim, kaçırabileceğimizi gösteriyor hafta sonu. Aman ölçüsü kaçan şey bu olsun. Yani bu kadar gündemden, bu kadar trajik gelişmelerden, bu kadar üzücü olaylardan sonra ölçüsü kaçan şey yediğimiz tatlının ondan sonra miktarı oluversin, geçsin gitsin, yani ağzımızın tadı daha fazla bozulmasın aslına bakarsanız. Neyse, böyle bir hafta kısacası bizleri bekliyor. Bu hafta ben de bu arada Mısır'a gidiyorum. Perşembe günü döneceğim. Pazartesi sabah karşı gideceğim. Bir iş için orada olacağım. 3-4 günlük, 3,5 günlük Şarm El Şeyh'te. Biraz heyecanlıyım. Biraz korkuyorum çünkü ben uçmayı çok fazla sevmem. Bir uçak böyle fobim var. Yalan değil. 3 saat uçacağım için birazcık gerginim. Biraz böyle bavulumu görseniz gülersiniz. Bir domates salatalık eksik bavulun içerisinde. Kötü bir yerde kalmayacağız gerçi ama iyi bir otelde, iyi bir organizasyon içerisinde olacağız. Ama böyle yanımda böyle her ihtimale karşı modunda ister istemez böyle bir şeyler getirdim işte, götüreceğim yanımda, ne olur ne olmaz diye. Neyse, kızı Mısır'dan da böyle belki videolar çekerim sizlere. Benden şimdilik bu kadar. Hepinize güzel, keyifli, tatlı bir hafta diliyorum. Bu Mars Plüto karşıtlığı da artık bizi üzmesin. Herhangi bir doğal afet dahil olmak üzere böyle keyfimizi, huzurumuzu kaçıracak hiçbir şey olmamasını diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.